Sarmal bomba yolda.
Kapatacağım burayı. Ya da ben midi kapatıyorum ya, dur.
Sarmal bomba yolda.
Midi kapatacağım kanka.
Ya ben mid bakacağım dedikten sonra mı midi kapatasın geldi kanka?
Alarm botu çıktı.
<laughs> Bak kardeşim.
Omun oradan bak, adam geliyorsa geri çık.
BB. Ananı. Beni görüyorlar.
Yarabbim delireceğim.
Sarmal bomba çıktı.
Adamlar iki kişi çok hızlı pushluyor bizim orada.
B'de düşman görüldü.
Lan ikisi de pazarda.
Sarmal bomba çıktı.
Hepsini vurdum. Öldürün şunlara. Pazarda birisini 130, birisi 105 vurdum. Pazar diyorum ya.
Taretimiz gitti.
Orası neresi? Unuttum ben. Karşın heh orası.
Buldum.
Garaj.
Helal.
Affedersin.
Oha!
Onun canı çok az. Onun canı çok az.
Tamam peekleme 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 peekleme.
Buldum.
What?
Helal. Hadi. Hadi.
Oo,
Yapabilirsin.
Bir
aşkım aşkım kuruyor.
Biri için canı çok az.
düşman kaldı.
Çok az biri için.
Spike yerleştirildi.
Bak kurdu içeride site'da.
105 sıktım ona. Aldın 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 aldın.
Arkada arkada site arkası site arkası site.
Helal.
Hello.